Dâria'da bunlar muhtelif yerlerde hep ifade edildiğinden dolayı bu taksim ederek okunduğunda her gün insan o kadar salat-ı selamı okumuş sayılır. İştiraki amalu uhreviye tabiriyle Hazreti Üstad ifade buyuruyor bunu. Yani her gün siz Kulüb-ü Dâria'dan 10 sayfa okusanız, 60-70 insana taksim edilse, her gün bütün Kulüb-ü Dâria'yı okumuş sayılırsınız. Ve aynı zamanda her gün o kadar salat-ı selamda terdad etmiş olursunuz. O kadar mizana sermaye göndermiş olursunuz. Allah'ın izni inayetiyle. Şimdi Cenab-ı Hak arkadaşlarımız zaten bölmüşler. Kulüb-ü Dâria'yı da okuyorlar. Cevşen Taksimi vardı arkadaşlarla. Aksatmadan zannediliyor, okunuyor. Evrad-ı Kutsiye öyle okunuyor. Salat-ı Tefriciyeler öyle okunuyor. Yani arkadaşlarımız her gün duaya ayırdıkları şeyi zannediyorum 1-2 saat sürer.